Hala biraz konuşabilir miyiz?
Tabii kızım konuşalım.
Yardım et bana ne olur.
Ne oldu?
Babam beni evlendirmek istiyor. Hem de yaşlı iki çocuklu bir adamla. Hala adam annesiyle falan yaşıyor. Ben delireceğim.
Ne diyorsun kızım? Nereden çıktı şimdi bu?
Halacığım. Babam bir senin lafını dinler. Gözünü seveyim vazgeçir onu. Bak öleceğim ben yoksa.
Ağzından yel alsın. Tamam konuşurum ben babanla, öğrenirim. Üzülme o kadar. Zorla evlendirecek değil ya. O da kendince seni düşünüyor işte.
İstemiyorum ben. Vazgeçir hala.
Tamam kızım. Tamam.
Ya gerçekten kafayı yiyeceğim. Abla gözünü seveyim bak. Göz var, izan var. Benim gül gibi kızıma layık gördüğün o tövbe estağfurullah dul herif mi?
Hatice'ye olgun bir eş lazım. Ben araştırdım. Anlayışlı ve iyi bir insanmış.
Abla ne anlayışı ne iyisi, adam neredeyse benimle yaşıt. Tamam bak evlendirelim dedim. Tamam dedim. Ama bu değil yani.
Nevzat, armudun sapı üzümün çöpü diyecek durumda mıyız?
Niye değiliz abla? Kızımın adını çıkardığınız için mi?
Daha bir kere görüştüler. Hemen nasıl böyle bir hükme varabiliyorsun ben anlamıyorum. Birkaç kez daha görüşsünler, ondan sonra karar verin.
Bak abla sana söyleyeyim. Ben kızımı daha fazla zorlamam.
Kararı sana bıraktım. Biliyorsun.
Bana bunu da mı yapacaktın hala? Sen bilirsin hala. Sen bilirsin. Hadi bakalım.
Kızım ne çarpıyorsun kapıyı?
Pencere açık kalmış anne. Cereyan yaptı da
Hatice ne buranın hali böyle?
ben düzeltirim şimdi. Tamam.